Adım Ali Kermani. Ali Ghahari Kermani'nin oğluyum. İran'ın en büyük, en önemli heykeltıraşın oğluyum. Heykeltıraş ve mimarım. Bu gördüğünüz sergiyi Suat Arıkan ile beraber yapıyoruz. Yola çıktık. Conceptual art değil ama konsept bizim için çok önemli olduğu için ön plana geliyor. Ve her işin bir konsepti var. Bir düet halinde heykel, resim karşı karşıya geliyorlar. İki boyuttan üçüncü boyuta geçişi temsil ediyoruz. Ama asıl amacımız daha çok manevi bir anlamda. Yani materyaldan manevi dünyaya geçişten bahsediyoruz. Ve bu araçla kelime, edebiyat ne kadar önem taşıyor onu anlatmaktayız. Şiirsel olan her şey benim ve bizim gözümüzde sanatsal eseri olmak için hazır malzeme oluyor. Yani ben resmi renklendirilmiş edebiyat görüyorum. Şiirsel olarak renklerin bir araya gelmesini görüyorum. Heykelde de sanki şiirin somutlaştırdığını görüyorum. Yani konkret olma prosedürden bahsediyorum. Bu şekilde biz bu yola çıktık.